UFigures'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle bir 10 yıl geriye gideceğiz. Ve God of War 3'ün figür serisini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Aslında bu gördüğünüz figürlerin hepsi tek tek satılıyordu. Yani bir set halinde değil, tek tek satılan figürler. İstediğinizi alıp istediğinizi almama durumunuz vardı. Ben yakalamışken o zaman hepsini almıştım. Burada neler var? İşte kestiğiniz iki büyük boss ve bir de Herkül var. Artı Kratos'un kendisi mevcut. Figürler yaklaşık 18 ila 20 santim arasında. DC Direct tarafından üretildi bunlar. Figürün de anısını şöyle anlatayım size. 2010 yılında askere gittim ben. Acemi Birliği'nden dönüşte bu figürleri arıyordum aslında. Bir gitti gidiyor girme gafletinde bulundum. Tam dağıtım izninde. Ve birden karşıma çıktı bu dördü. Hiç gözünün yaşına bakmadan almıştım. O zaman tanesi yanlış hatırlamıyorsam 75 lira falandı. Aldım ve tekrardan geri birliğime teslim olmuştum. Bu dört figürün bende öyle bir anısı var. Figürleri şöyle tarif etmek gerekirse benim en sevdiğim burada Hades ve Kratos. Zeus'ta ve Herkül'de sıkıntı var birazcık. Şimdi Zeus'un şöyle bir problemi var. Ayakta durma sıkıntısı var. Yani tek sorunsuzu Kratos diyebilirim size. Tek tek incelerken de hepsini size anlatacağım. Hadi gelin beraber en son Kratos olmak üzere tek tek figürleri incelemeye başlayalım. Evet, ilk figürümüze başlayalım. Tanrıların tanrısı Zeus. Figürün genel olarak yüzü, yüzündeki o sakallarındaki hareketler, kıyafetinin aksiyon durumu oldukça müthiş. Yani şu burada gözüküyor bakalım. Şuradaki vücut yapısı, bacaklarındaki karın kasları, elinin duruşu muhteşem. Altın renktir. Yani bir 10 yıl olmasına rağmen figürün 10 yıllık olduğunu da düşünürseniz hiçbir boyasında atma satma yok. Sadece şu elindeki o kürelerde birazcık renk solması da var. Daha maviydi onlar. İşte ışıktan, güneşten Şöyle pozisyonla göstereyim. Sırt duruşu, vücudunun yatışı muhteşem. Bir problem var. Göstereceğim birazdan size. Şu bileğindeki aksesuarları. Şu kolu galiba birazcık ince kalmış şimdi sizle beraber bakarken. Bu koluna göre vücudun yassılığı, saçlarındaki bu aksesuarlar muazzam. Yüzüne de bir zoom yapalım sizle beraber. Görüyorsunuz değil mi? Muhteşem bir yapı var ortada. Yani çok güzel yapmış adamlar. Oyundan fırlamış gibi. Müzik de yakıştı buna. Gelelim figürdeki sıkıntıya. Bu figürdeki en büyük sıkıntı pozlamada. Yani zaten çok fazla eklem yok baktığınızda. Ama şu ayağındaki yani duruşundan dolayı bu bacağı sabit. Burada herhangi bir eklem yok. Sadece şöyle bir bilek eklemi yapmışlar. Bunu ayakta tuttuğunuz zaman gece ansızın pat küt düşebiliyor. Ve o düşmelerden dolayı bu bacağı da yerinden çıkabiliyor. Elindeki küreler fırlayıp gidebiliyor. Çok dengesiz bir figür. Benim bu figürdeki yaşadığım en büyük sıkıntı buydu. Gece uyurken çat diye bir ses geliyordu. Sabah kalktığımda figürün düşmüş olduğunu görüyordum. Bu figürün en büyük sıkıntısı bu. Onun dışında kıyafetiyle, duruşuyla ve surattaki bakışıyla en sevdiğim figürlerden biri aslına bakarsanız. Tabii ki bu seri için değil. Bu seri için favorimi sondan bir önceye sakladım. Şimdi gelelim diğer ikinci figürümüz Herkül'e. Ve karşınızda Herkül. Bu figür de yapısı, büyüklüğü ve ellerindeki aksesuarlarıyla çok böyle baba bir figür aslına bakarsanız. Yani bu boydaki bir şey için söylüyorum. Yine bu figürün de eklemleri yok denecek kadar az. Sadece kolları yukarı aşağı kalkıyor. Onun dışında herhangi bir ayak bileği ya da işte diz dirsek eklemi yok. Benim en sevdiğim figür çeşitlerinin aslında eklemsiz. Şöyle ufaktan bir 360 yapalım. Yani sırt kaslarından kaskının arkalığına, buradaki aslan pençeleri, kıyafetinin duruşu Buradaki ayağındaki sandaletin ipleri, buradaki metaller, parmaklarının pozisyonlanması ve tabii ki elindeki o oyunda Kratos'la kavga ederken aslan başlı yumrukları. Görüyorsunuz burada da bir 3 tane aslan pençesi çiziği var. Fakat figür elindekiler çok ağır olduğu için bu figürde de düşme sıkıntısı yaşıyorduk zaman zaman. Hatta sırf o yüzden ayağının altındaki şu stantı bağlı olan delik düşmelerden dolayı, öne eğilmelerden dolayı büyüdü. Ve bir müddet sonra yalama olmaya başladı. Sonra başka bir şekilde onu ayarladım ben. Artık eskisi kadar düşmüyor. Şu başındaki miğferi bir çıkartalım. Şöyle yanına koyalım. Bu da görüyorsunuz aslan şeklinde. Roma miğferi. Yani yüzündeki o ifadeyi de çok güzel vermişler oyundaki. Bu arada bunlar da çıkabiliyor. Ben bunu düşmesin diye bir eldeki sabit durabiliyordu, bir elindeki düşüyordu. Onu da hemen şöyle ağır olduğu için. Eklemleri bu arada şurada. Yani isterseniz böyle de pozlayabilirsiniz. Ama niye böyle pozluyasınız? Aksesuarlar üstünde dururken çok daha tabii güzel. Bu elleri bozmamış adamlar. Şimdi geçelim diğer figürümüz Hades'e. Ve karşınızda yeraltı tanrısı Hades. Bu seride dediğim gibi daha önce Kratos'tan sonra en sevdiğim figür. Sıfır eklem. Hiçbir tarafında eklem yok bunun. Sadece silahlarını siz alıp sonradan takıyorsunuz. Bu kocaman bir paketin içinde gelmişti. Bu sırtındaki iğneleri de bir poşetin içerisinde çıkıyordu. Paketin içerisinde. Kendiniz tek tek takıyorsunuz. Ondan dolayı birazcık muzdaribim. Taşınırken işte paketlemede vesairede sıkıntı çektim hep bunda. Ve bir kısmı düştü, bir kısmı yerine artık takılamıyor yalama olduğu için. Bir kısmının uçları kıvrıldı. Koskoca 10 sene. Oyundan da bileceğiniz gibi bu figür çok sert bir figür. Miğferini de çıkartacağım bu arada. Yani şuralarında falan normalde işte bu iğnelerden var ama bir kısmı düştüğü için Şu ayaklarının yıpranmışlığı buralarda, buradaki zincirler, kıyafetinin o duruş pozisyonu her an saldırabilecekmiş gibi gözüküyor. Burasındaki yırtıklar, delikler, belindeki zincir çok iyi değil mi ama ya? Burasındaki böyle bir yarık gibi bir şey var. Hazır mıyız? İşte bu seride en çok sevdiğim şey yüz detayları. Muhteşem ya. Ağzının çarpıklığı, kafatasının bu şu hali. Böyle sergileyemiyoruz. Miğferle sergilemek çok daha aslında güzel oluyor. Asıl gizemini bu miğferi sağlıyor. Şöyle bir kez daha. En düzgün, en dengede duran setin figürü bu bu arada. Şimdi gelelim ana karaktere. Ve karşınızda Kratos. Elimdeki Kratoslardan en sevdiğim bu. Çünkü eklemsiz. Hiçbir şekilde pozlamanıza gerek yok. Bunun bir de oyun ilk çıktığında ben görmüştüm. Bunu alıp eğer bulursam koyacağım buraya da fotoğrafını. Bir kaydı başka bir kaydın üzerine monte etmişlerdi. O da çok güzel bir aksiyondu. Öyle yeteneklerim olsa ben de yapmak isterim de. Neyse, gelelim figürümüze.
Görüyorsunuz. Boyamalarına hasta oluyorum bu figürde. Bir yerde okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bunların el boyaması olduğunu söylüyorlardı o zaman. Onun teyidini yapamadığım için bu ayağındaki sandaletlerin, bilekliklerin, biliyorsunuz bir hangi tanrıydı? Bir tanrıyı öldürüp onun hız gücünü aldığı zaman bu şekle gelmişti sandaletleri. Hatırlayanlar varsa aşağıya yorum olarak yazarsa sevinirim. Sırtının duruşu, boyamalar, buradaki aksesuarları, omuzlukları, bileklikleri, yani şu kıyafetindeki detayların özeni, deri ama işte dümdüz değil, yırtıklıklar var. Burada yine bir iç kıyafetinin parçası. Çok güzel detaylar. Vücudundaki kaslar, bacağındaki kaslar. Çok uğraşılmış. O zamanın parası 75 liraya ben bunları almıştım. Şimdi piyasaya çıksa ve almaya kalksanız kim bilir kaça çıkar. En az 300-400'den aşağı bunları alamazsınız. Ki zaten artık bu şey de yok, seri de yok. İsteseniz de çok zor. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Muhteşem figürler. Ben sergileyemeye doyamıyorum. Umarım siz de videoyu seyretmeye doyamazsınız. Şimdi diğer arkadaşları da alın. Kapanış yapalım. Ve karşınızda mahşerin 4 tatlısı diyebileceğimiz 4 adet God of War 3 oyununun seri figürü. Keşke piyasada tekrardan olsa da alabilseniz. Muhteşem bir figür benim için bu. Muhteşem bir koleksiyon. Ben ilk önce Kratos'u görmüştüm. Fakat sonra bir araştırdım ki diğer 3 versiyon daha varmış. Onlar niye yok? Hemen piyasada araştırıp diğer üçünü de bulup onları da akabinde almışım. İyi ki de almışım. Şu anda böyle bir seri almak gerçekten zor. Böyle figürler zaten piyasada çok yok. İncelememiz bu şekilde arkadaşlar. Size bugün elimden geldiğince Kratos, Hades, Zeus ve Herkül'ü göstermeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalımı takip etmenizi sizden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.